Ben çıkıyorum. Ben de oradan.
Asel sen niye oradan çıkıyorsun Asel?
Tutayım.
Merdivenleri kullansana kızım.
Hayır.
Neden? Bak Gülsüm ne güzel merdivenleri kullandı, gördün mü?
Hadi yapayım yapayım.
Hadi kayın buradan, çekeyim sizi. Hadi gelin buradan. Hadi bu yeşilinden gelin beraber. Hadi bakalım gelin, bekliyorum.
Asel önce sen kay.
Çok karanlık.
Sen de bak. Servan
Gel hadi gel Asel gel, sonra da Gülsüm kaysın gel.
Hop.
Hoppala. Tamam, sırada Gülsüm'de. Koş koş koş.
Hadi
Hadi koş. Asel merdivenleri kullanıyorduk değil mi?
Evet.
Aa.
Ben her gün
Bak. Gülsüm her gün merdivenleri kullanıyormuş. Duydun mu? Gülsüm'e örnek al bence Asel.
duymadım.
Tamam hadi bundan da kayın şimdi, buradan da çekeyim size.
Hadi sen.
Hadi gel buradan kay.
Bak zar var senin.
Hadi gel.
Bak zar var.
Beraber mi kayacaksınız? Tamam hadi gelin. Tamam, çok güzel oldu.
Bir.
Hı.
Selam. Bekle ben bakın ben ne yapıyorum şimdi. Asel buradan kayalım mı? Tabii burası çok tehlikeli.
Asel dikkat et. Bak dikkat et, daha fazla çıkma. Tamam mı? Çok tehlikeli çünkü bir anda düşebilirsin. Daha fazla çıkmanı istemiyorum lütfen. Yine oradan. Hı. Siz bugün bayağı eğleniyorsunuz mu ne?
Evet eğleniyoruz. Sen sürdün mü?
Şaşırdım evet. Ha. Hadi gel sen de Ömer. Gülsüm orada mı kalacaksın? Gel sen de Ömer'i salla.
Ay çok hızlı. Çok hızlı sallanırsa düşer.
Ömer daha küçük çünkü. Hı, tıkandı. Sallanacak mı? Hı? Heh, Gülsüm de orada bak.
Ben onu sallayacağım.
Sen Gülsüm'ü mü sallayacaksın?
Ben de aynı salıncakta sallanıyorum.
Gülsüm çakal. Ha?
Tamam şimdi senin ya. Biraz beklemelisin sıranı.
Tamam şimdi sen Gülsüm'ü salla, sonra da Gülsüm seni sallasın değil mi?
Evet. Böyle sallıyor ama.
Nasıl sallamasını istiyorsun?
Yani böyle
Dikkat et, ayağı sana çarpıyor bak, dikkat et Asel.
böyle hızlıca sallayacağım ama ya.
Gülsüm ayaklarını sallama, arkadan Gülsüm Asel'e çarpıyor. Tamam Asel bırak. Tamam sallansın, bırak artık.
Bırakır mısınız?
Asel artık bırak, o gidip gelsin sonra elini vur. Hah. Tamam.
Öyle çok hızlı salla.
Vurdukça hızlanır.
Yani çok hızlı sallamayacak.
Asel öyle değil ama bak öyle değil.
Sallayacak. Ayaklarım bana böyle sallamak ayaklarımı bana veriyor demiştim.
Tamam Asel öyle sallamayı bırak. Asel sallamayı bırak öyle. Arkadan sadece vur böyle salıncağa. Ellerinle. Hah.
Hayır bunu böyle bu kapımı böyle böyle yapıyor.
O şekilde sallanır zaten. Üşümüyor musun?
Bak ben de takı takmadım zaten.
Ama soğuk havalarda takıyoruz değil mi?
Evet. Güneşli işte burası olduğu için böyle salıncağı yapıyorsunuz ya.
Bugün sıcak mı? Güneş var ya o yüzden değil mi?
Evet, böyle yapıyoruz ya. Çok geliyor bize.
Evet.
Ama orada güneş var. Güneşte sanıyor çocuklar. Yuhuu! Sıra bende kaldı. Tamam. Hadi durdurayım.
Hadi sıra Asel'e gelmiş.
Dur bakalım. Ben seni
Şimdi de Gülsüm Asel'i sallayacak değil mi? Gülsüm.
çok
Hadi bakalım.
yavaş sallayayım mı?
Bak bu şekilde çok güzel sallıyor.
Yavaş istemiyorum. Çok hızlı.
Çok hızlı. Asel çok hızlı sallanmak istiyor yine.
İşte bu çok hızlı. Evet. Ben biraz hastayım, gördün mü? Gördüm. Ama işte sallayayım ki biraz.
Hah, Asel biraz hastalanmış değil mi Asel?
Evet.
Yan gidiyorsun Asel, oraya çarpacaksın. Gülsüm bak o tarafa doğru gidiyor ya. Oradaki demire çarpar. Sen onun tam arkasına geç, yandan değil. Heh, oradan salla. O zaman düzelir. Tamam, öne doğru at şimdi sadece. Hadi gel biraz su içelim Asel, tıkandın. Hadi gel. Hadi.
Hayır.
Hadi görüşürüz deyin, kapatalım videomuzu. Videoyu çekiyordum ben, siz haberiniz var mı?
Biliyoruz.
Biliyorsunuz mu? Fark ettiniz mi?
Evet. Evet.
Ha.
Ben de senin suyunu oradan getireyim.
İyi, aferin size. Sizden bir şey kaçar mı? Kaçmaz. Hadi gel suyumuzu içeceğiz Asel. Asel. Hadi kızım.
Ben